Bugün sizlerle Asfalt sekiz oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, plan şöyle. İlk başta aldığım üç arabayı göstereceğim. Birbirinden harika üç araba. Ardından yarış yapacağız. Ve son olarak da videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk baş size aldığım arabaları göstermek istiyorum. Bir öncelikle bu. Çok güzel bir araba. İkincisi şu. Bir dakika. İkinci bu. Bu da güzel bir araba. Ama diğeri daha güzel. Ee, üçüncüsü ise bence en hız, en hızlısı ve en güzellerinden biri. Bugatti. Çok güzel bir araba gerçekten. Ve çok hızlı. Şimdi birinci kademeye geçelim. İkinci kademeye ve yarış yapalım. Ee, ben A sınıfı yapmak istiyorum. A sınıfı yapacağım büyük ihtimalle. Hazır sahil yapayım. Enkaz yapmayacağız. Birinci olacağız. Ee, bunu seçeyim. Bunu yapacağım. Arkadaşlar kısa bir ara veriyorum. Çünkü bura çok uzun. Evet arkadaşlar, geri döndüm ve çok güzel bir yer Azure sahili. Ama şöyle bir kötülüğü de var. Acayip çarpma yerleri var. Öyle söyleyeyim. O yüzden enkaz yapmamak çok zor bir şey. Özellikle de Azure sahilinde bir yaptım bile. Uf, enkazsız yapamadım. Olsun. Birinci olacağız o zaman. Evet arkadaşlar, çok beğeni gelirse ya da yani birazcık beğeni gelirse, o kadar fazla değil ama yani birazcık beğeni gel gelse ben çekmeye devam edebilirim. Ya da şey de çekebilirim. Şampiyona. Beğenilere göre şey yapacağız. Karar vereceğiz. Çarptım ya. Dediğim gibi gerçekten burada çarpmamak çok zor. Ama adamlar da çarpıyor size. Ya da bir yere. Ama nedense hep öndeki araba çarpmıyor buraya. Öyle bir şey var oyunda. İnternetsiz oynarken hep böyle oluyor. Öndeki, en öndeki araba hangisi ise çarpmıyor bak. Çarpmadan gidiyor işte. Önümüzde bir tane araba var. Gelirse kötü olabilir. Çünkü markasını bilmiyorum. Zombi olursa mahvolabiliriz.
O yüzden çok dikkatli olmalıyız ki zondaymış. Geçti bize. Pardon arkadaşlar. Yanlışlıkla durdurdum. Orayı göremediniz ama bir şey olmaz. Azıcık bir şey zaten. Ee, dediğim gibi yetişemiyorum. Bu arada çok beğeni gelirse, yani birazcık gelirse devam edeceğim. Yorum kısmına da derseniz hangi sınıftan çekeceğimi yazabilirsiniz. Yani siz seçiyorsunuz benim hangi sınıf yapacağımı. Ben de yapıyorum. Siz izliyorsunuz. Bu arada sağ taraftan be kan kanalıma abone olmayı unutmayın derken enkaz yaptım. Çok kötü. Yetişemem. Abi zonda var adamlar. Bir tanesi. Yokmuş be. Zonda değilmiş. İkinciyim. Zonda yok. Abi birinci hiç hata yapmıyor mu ya? Çok uzun yapmayacağım. Bir yarış yaparım. Ya da iki. İki yarış yapayım ya ben. Hepsi bir ilk yapayım, iki yarış. Ha, bu arada ücretsiz bir oyun. Hem de internetsiz oynanılıyor. Oynanabiliyor. O yüzden güzel bir oyun bence. Soranlar, evet arkadaşlar, yine durdurdum yanlışlıkla. Gerçekten çok sakarım biliyorum. Ama yine de siz kanalıma abone olun. Şöyle size bir şeyde bulunacağım. Bence Asphalt G T A'dan daha güzel. Bence öyle. G T A daha güzel diyenler de olabilir ama bence yani bana sorarsanız kesinlikle, çok pardon, gerçekten çok pardon. Hep durduruyorum. Yarış bitti. İkinci olduk. Güzel bir para verse güzel olur. Tekrar mı ne yapayım? Sınıf falan yapayım ya da belirli araba yapayım. yüz otuz dört binim var bu arada. Eskiden iki yüz binlerde vardı. Harcadım. Ee, ses sınıfı mı yapsam eleme? Bunu yapmıyorum. Şunu yap. Yok, bunu yapmam ya. Kafa drift'i bu. Sevmiyorum ben kafa driftini. Yani çok sevmiyorum. Bugatti yapıyorum arkadaşlar. Kesinlikle Bugatti yapıyorum.
Şey yapıyorsanız, S sınıfı oynuyorsanız kesinlikle Bugatti ile yapın. Arkadaş, bilen arkadaşlarımız da var. Onlar için de bir tüyo vereyim. Yani oyunda şöyle bir şey var. Birazdan gösteririm onu da belki. Sonra kanalı bitiririm. Elimizde Ruf var ya. Nedense ben anlamıyorum. Hep Ruf kullanıyor adamlar. Bugatti kullanan yok. Hep Ruf kullanıyorlar abi. Hep Ruf, hep Ruf. Ne alıyorlar Ruf'tan? Al işte önümüzdeki de bir hayır. Önümüzdeki bizden daha az pahalı ama bizden daha hızlı. Neden böyle ben de bilmiyorum. Önümüzdeki ikinci isim. Ama yaklaştık. Önümüzdeki şey biliyorsunuz. Ben para biriktiriyorum. Bir milyon yapacağım. Oyunu ve bir şey söyleyeceğim. Ya, onu da bilmiyorum. Değil ya. O tüyoyu boş verin. Ben size bir şey göstereceğim. Onu da sonra derim. Ee, bu yarıştan sonra bir şey göstereceğim. Ve yorum kısmına yazarsanız güzel olur. Ee, sonra da çok güzel olabilir. Ee, abi ya, elimden yapıyor. Dördüncüyüz. Arkadaşlar şöyle bir şey var. İki, bir yok. Abi bir yok. Ve ben baştan başlıyorum. Bu büyük ihtimal bu uzun süre sürebilir çünkü ben bunu yapacağım. Ve şöyle bir şey de var. Gerçekten kötü. Bu arada çok güzel bir şey daha söyleyeyim. Asfalt sekizin iyi tarafı, en iyi tarafı, kesinlikle arabalar çok pahalı değil. Herkes öyle diyor. Ama bence çok pahalı değil. Benim eskiden eski hesabımda bayağı güzel arabalarım vardı. Bu arada hastayım o yüzden. Gripim daha doğrusu. O yüzden bunu çekiyorum hep. Ay. Ee, yok artık. Var ben dördüncü oldum. Ben dördüncü olamam asla. Şu alttaki de bir şuradan.
Arkadaşlar şimdi ben size ne göstereceğim onu bilmiyorsunuz tabi. Şimdi ben size üç tane araba göstereceğim. üç tane Lamborghini. Hangisini beğenirseniz onu alacağım. Para biriktireceğim, onu alacağım. Pahalı önemli değil. Yorum kısmına lütfen yazın. Yorumlarınızı bekliyorum. İnşallah benim istediğim şey, benim seveceğim bir araba edersiniz. Hmm, şöyle diyeyim. Şu araba çok hızlı desem bana inanmazsınız çünkü hızlı değil. O yüzden şöyle yapıyorum ki şimdi şunlara dördüncüyüm. Hepsi görünüyor. Hmm. Yarıştan ayrılacağım ama. Herhalde çünkü size arabaları göstereyim. Size için sonra da videoya son verelim. on bir dakika olmuş. Arabaların bir tanesi buradan bakmayıp şuradan yapalım. Hmm, nerede o? Kuş. Bu parası önemli değil. Bu adını söylüyorum. Lamborghini Aventador L P yedi yüz dört ya da bir milyarlık araba, bir milyarlık araba diyebilirsiniz. İkincisi Lamborghini Asterion. Asterion yazsanız yeter.
Üçüncüsü ise Estokyo. Estokyo. Estokyo yazarsanız şöyle yazılıyor. Böyle şu üç araba üstteki üç arabada biri. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve görüşürüz.